Herkese yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda sizlere cülük sökümünü anlatacağım arkadaşlar. Yani cülük sökümü dediğim, hani yavru güvercininizi damınıza veya hani kümesinizin yanına nasıl alıştırırsınız? Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Bak bu üstüme atlayacak bu dişi. Bekliyor beni, bekliyor bak. Hop. Gel. Şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Atıyorum şöyle mesela bu benim dişim, Şami dişim fazla uçamaz. Uçkun olmayan bir dişi. Hani en fazla gidebileceği yer yan dam bir de benim damım. Bu kadar yani. Yan dama da gideceğini sanmıyorum. Burada olan bir kuş yani, damın üstünde olan. Onun harici mesela atıyorum şöyle göstereyim sizlere. Şimdi iki tane de cülüğünüz var değil mi böyle? Mesela bunları bekleyin şöyle. Git buraya girme Şamicim. Tamam sen çık böyle. Şimdi cülüklerimizi çıkarttık. Hani sizin bu mesela elinizdeki damızlı kuşunuz olabilir. Bu dışarıda olan. Bu cülükler şimdi arkadaşlar hiçbir şey bilmediği için ne yapacak? Bu damızlık güvercininizin ne yapıyorsa onu izleyecek yani arkadaşlar. Atıyorum bu dışarıdaysa mesela şu an ben çıkartmıyorum. Bunlar çünkü uçuyor ediyor. Çıksalar bir daha gelmezler hani akşama kadar, yan vaktine kadar. Sağda solda uçup dururlar. Dakika başı biz de ne kuş uçurabiliriz ne bir şey yapabiliriz. Hani normal ben mesela Adana cülüğüm olsa şu cülüklerim mesela yeme düşmüş olsalar, gerçi yeme düştüler de yani anneleri babaları yuvadan kovmuş olsalar. Atıyorum bunu yere atarım ben. Bunları dışarıya çıkarırım. Cülükleri şu ikisini mesela atıyorum sizlere. Çıkarırım. Bunun yanında mesela bu kuş ne yapıyorsa onu yapar. Etrafı bir mesela şu gördüğünüz gibi piriketin üstüne çıkar. Etrafı damı bir öğrenir. Çünkü bu Polat mesela ilk çıkarttığımızda bu Polat böyle yapmıştı. Öyle söyleyeyim sizlere. Ondan sonra mesela arkadaşlar ne yapar? Etrafı iyice bir tanır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere kuşunuz.
Ondan sonra sıra uçum videosuna, yani uçum videosu demişim, pardon, kusura bakmayın. Uçum aşamasına gelir. Şöyle söyleyeyim sizlere. Uçum aşamasında ne yaparsınız? Akşam dar vakitte arkadaşlar. Atıyorum mesela şöyle söyleyeyim. Şu göğ çandırım mesela benim. Kuş mesela kuşu gösterdiğiniz zaman damınızda hani veya barakanızın üstünde kuş oynattığınız zaman direkt bu kuşun böyle damın üstüne gelir. Başka bir yere konmaz. Nadirdir yani başka yere kondu. Atıyorum mesela bunu aldınız. Şu iki cülükle kaldırdınız arkadaşlar. İki cülükle kaldırdığınız zaman bu post, yani bu göğ çandırımda ne varsa hepsini bunlar şey yapar, bakar, izler, onu takip ederler. Hiçbir yere de gitmezler. Bu zaten yakın uçuyor, damımıza yakın uçuyor. İlk başlar mesela çift olmadan önce, cülük görmeden önce çok yüksekte uçuyordu. İlk uçuş için mesela atıyorum kuşlarınız 5-10 tur attı ya. Ondan sonra bir tane kuş atın damınıza, çat desin. Damınıza gelsin, yani pırıltı gösterin arkadaşlar. Kuş oynatın aşağıdan. Gelir damınıza konsun. Ayrıyetten mesela şöyle söyleyeyim. İlk önce ciğerlerindeki hamlıkları almak için de bu kuşların ne yaparsınız arkadaşlar? Yine bu kuşunuzu aldınız. Elinize bir tane sopa aldınız. Dışarıda bu üçü mesela geziyor. Elinizde mesela sopayla hafif hafif kişilediğiniz zaman bu kuş zaten uçmayacak. Bir yere gidemeyecek. Damın üstünde bir sağa bir sola bu şekilde de ağızlarını açtırarak ciğerlerini açabilirsiniz kuşların arkadaşlar. Öyle yapabilirsiniz. Daha farklı da mesela nasıl diyeyim sizlere, ne anlatayım? Yani aklıma gelenleri söylüyorum arkadaşlar. Şu an pek aklımda da pek fazla bir şey yok. Ciğerlerini açtınız diyelim, neyse. Sonra sıra tam böyle uçum aşamasına gelecek. Günden güne mesela akşam dar vakitte uçan kuşunuzla, evi iyi bilen kuşunuzla, terbiyesi de ayrıyetten iyi olan kuşunuzla uçurduğunuz zaman bu kuşlar ondan ne gördüyse onu alacak. Atıyorum pırıltıyı gösterdiniz, direkt damınıza kondu. Atıyorum nerelere uçtu mesela, etrafı tanıyacak ilk önce, çevreyi tanıyacak. Yani şöyle bir ay sizin burada uçtuğumu bu kuş daha hiçbir yere gitmez arkadaşlar. Ama çok da dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü cülük havadayken ne yaptığını bilmez arkadaşlar. Öyle bir iyi kuşunuzla uçurmanız gerekiyor ki bunu. Yani cülüğünüzü sarıp sarmalayacak. Nasıl diyeyim sizlere? Onu bırakmayacak yani. Ona hani öncülük edecek. Ona mesela nerede uçacağını, nerede şey yapacağını gösterecek, anlatacak yani kısacası.
Sarıp sarmalayacak cülüğünüzü. Ondan sonra arkadaşlar mesela atıyorum cülüğünüz dönek ise döneklerle uçurmaya başlayacaksınız yavaş yavaş. Evi tam birazcık öğrendiği zaman döneklerinizle uçurmaya başlayacaksınız. Atıyorum mesela benim Adana'm var. Ben bu evi öğrettikten sonra, etrafı öğrettikten sonra bu kuşu Adanalarımla uçurmaya başlayacağım arkadaşlar. Sökmeye başlayacağım yani. Öyle söyleyeyim sizlere. Bak kameraya poz veriyor hayatım. Vay be. Ne kadar tatlı bir dişi değil mi? Görüyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Daha farklı da nasıl diyeyim? Hani posta zaten postayı büyük ihtimalle ekeleri öğretir ona. Kesinlikle posta zaten şöyle bir kuştur arkadaşlar. Doğduğu yeri asla bırakmaz. Yani posta güvercini isterse mesela nasıl diyeyim sizlere gitsin etsin kıta değiştirsin. Öleceği zaman ilk doğduğu yere gelirmiş arkadaşlar. Bunu isterseniz internette de araştırabilirsiniz. Ben araştırdım çünkü ilk doğduğu yere gelirmiş. Öyle söyleyeyim. Bakalım şu cülüğümüz de birazcık kırgın ama bunu yaşatmaya çalışacağız. Hem su takviyesi yapıyoruz şırıngayla arkadaşlar. Hem de yavru hapı veriyoruz. Annesi babası da kusuyor, destekliyor. Bakalım hayırlısı. Büyük ihtimalle bu kuş hani diğeri diyeceksiniz bu cülüğümüz çok büyük. Bu birazcık ona göre minyon tipli. Bak dişisiyle kavga ediyor. Çift etmeye çalışıyoruz, kavga ediyor. Ben anlamadım bu işi. Bu belki annesine çekmiş olabilir şu aşağıdaki cülük. Çünkü annesini biliyorsunuz mavili Şam'ın birazcık minyon tipliydi. Yani şu yukarıdaki Şam'im gibiydi. O da minyon tipliydi. Rengi mavili zırhlı olacak zaten. Babasıyla annesinin karışımı. Biraz babasından biraz annesinden almış. Öyle söyleyeyim. Bunlar da bir çift olsa şu sakarımı bir, yani sakar demişim, müsevetimi bir uçursam güzel olacak da arkadaşlar. Bakalım. Bir hafta daha süre veriyorum buna. İnşallah çift olur. Çift olmazsa açacağım kanadını. Artık yapacak bir şey yok yani. Uçuracağız mecbur. Bu videoda burada böyle bitsin arkadaşlar. Hani size elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Ettim. Bakalım. İnşallah yani sizlere yararı olmuştur bu videonun. Hani cülük kaybı vermezsiniz arkadaşlar aldığınızda inşallah. Yani bu video sayesinde. Yani mutlu olurum bir şeyler öğrendiysek hep beraber. Videoyu beğenip arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.